Selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem. İnş- İnşallah iyidirsiniz. Allah'ım iyilikler nasip eylesin. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun canlarım benim. Ben sizlerden her zaman olduğu gibi gene razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma ve bana göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan, saygıdan dolayı da tekrardan her birinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Allah'ım dediğim gibi sizleri başımdan eksik etmesin. Sizler her zaman var olduğunuz müddetçe ben de varım sizlerin sayesinde. İnşallah. Yine bugünkü bakımım her zaman olduğu gibi genel olarak bakım yapacağım. Sizler de e, bu esnada niyetlerinizi tutun. Bana o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin, aramızda alma verme dengesi olsun. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizle gene bugünkü bakımıma odaklanayım inşallah. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. Niyetleriniz niyetim olsun, aldım kabul ettim. Sizler de bu esnada alın kabul edin, sizlere uyanı, uymayanı da salıverin gökyüzüne. Özel bakım yaptırmak isteyen dostlarım, D M'den bana ulaşabilirsiniz. İki tane dermanana vardır. İkisinden de e, ulaşabilirsiniz. Su bakımım var. Yıldızname bakımım var. Su, e, yıldızname destekli e, gene su bakımım var. Ayrıyeten haftanın üç günü de kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri şifa niyetine. Yıldızlarınızın yükselmesi için enerjilerinizin üzerinde nazar, büyü, göz, sihir ne varsa temizlenmeniz, arınmanız için de kurşun döküyorum. Evet güzel dostlar, bugünkü gene her zamanki gibi e, bakımım kolektif bakım olarak niyeti niyetiyle inşallah hayrınıza olur. Şu an işle ilgili bir niyet mi tuttunuz? Bir anda karşıma çıkan.
Ama e, üç tane niyet çıkıyor. İlk başta e, işle ilgili bir başvurusunda bulunmuşsunuz. İnşallah bu başvurunuz ikili vadeler içerisinde gerçekleşecek inşallah. İki günde olabilir, iki saatte olabilir, ayın ikisi de bir ikili bir vakitler içerisinde güzel haberler e, alacaksınız ve güzel haberlerle de sonuçlanacak. Şu an sıkıntılı, gergin, e, stresli olabilirsiniz. Bu işle ilgili şu an kendinizi, zihnini çok yorduğunuz görünüyor. Öyle bir durum içerisinde ruh halinde e, siniz ki bu ruh halinden çıkmanız gerekiyor. Allah'ın izniyle güzel gelişmeler olacak. Dediğim gibi üç tane niyet. Birincisi e, işle ilgili ama diğerleriyle ilgili güzel gene e, bir niyetler yan yana, çünkü üç tane yıldız çıkmış niyetinizin önünde. Niyetinizi sanki şu son zamanlarda sürekli bir erteleme olduğu kesin gibi görünüyor. Zaman zaman bir kararsızlıklar, bir ertelemeler, sizde bir ağırlık, hep erteliyorsunuz. Kararlar veremiyorsunuz. Verdiğiniz kararlarda ne ise, neyle ilgili ise bir duraklama dönemindesiniz. Bazen oluyor ki kendinizi değersiz, yetersiz hissetmişsiniz. Ama her şeye rağmen inşallah Allah'ın izniyle inşallah o kötü, kötü günleri geride bırakacaksınız, bırakmalısınız. Her insanın hayatında inişler çıkışlar olabilir. Güzel dostlarım. Ama dediğim gibi bundan sonra hayatınızın kontrollerini niye niyet ediyorsan bazı kontrolleri elinize almalısınız. Ee, endişe, kaygı yaptığınızda ise zihninizi, kalbinizi yoruyorsunuz. Biraz bu söylediklerim sizlere nasihat gibi gelebilir ama nasihat değil. Kesinlikle. Hissettiklerim şu anın enerjisiyle canlarım, gördüklerimi, hissettiklerimi sizlere aktarıyorum. Kendinizi hiç önemsememişsiniz. Hep başkalarını önemli görmüşsünüz. Bazı insanların laflarıyla, sözleriyle, yaptıklarıyla sizi kırmış, incitmiş de olabilirler. Ama ben de şöyle diyorum, artık kendinize gelme zamanı. Kim size ne yaptıysa, ne yaşattılarsa, e, yani bu kişiler yaptıklarını ödeyecekler ve de ilahi adalet yerini bulacak. Biraz yorgun gibisiniz. Burada bir soğuk enerji, bir çatışma, bir kaos görüyorum. Siz senelerdir her şeye göğüs germişsiniz, fedakarlıklar yapmışsınız. Elinizden geldiğince e, sanki Acısıyla, tatlısıyla, her şeye sınanarak. Çocuğunuzla olsun, eşinizle ve de eşinizin ailesiyle, yakınlarınızla sanki kendinizi hep feda ederek e, saygıda, hizmette kusur etmemişsiniz. Derin olan acılar dilsizdir. Siz de o şekilde olmuşsunuz. Hep o şekilde olmuşsunuz. Artık bir şeylere hayır deme zamanı gelmiş. Canlarım benim, hayal ettiğiniz her şeyi hayatınızdan uzaklaştırıp engellemişsiniz fedakarlıklarınızdan dolayı. Yani dediğim gibi kendinizle ilgili değil, sevdiklerinizle ilgili hep fedakarlıklar. Burada her neye niyet ettiyseniz sizin büyük bir niyetiniz, bir hacetiniz var. Bu hacetiniz, dileğiniz kim için dilediyseniz, adadıysanız Allah'ın izniyle inşallah beş ile yedi yan yana gene bir vakitler içerisinde beş ile yedi rakamı çıkmış. E ben de diyorum beş ile yedi bir vakitte kadar en geç ne ile ilgili tutmuşsanız bu niyetiniz, bu arzu ettiğiniz hacetiniz gerçekleşecek inşallah. Bir anda kimin enerjisini aldıysam şu an üzerinde aşırı bir buhran. Sanki bu nazarın etkisi ama sanki değil, nazarın etkisi var üzerinizde. Hafif kumral orta boylarda bir bayanın enerjisi. Bu kişi iki yüzlü, riyakar, haset, fesat olarak yansımış. Sanki sizi felaketin içerisinde. Bu kişi de felaketi yani nasıl diyeyim, hem sizi hem de kendisiyle ilgili feda, felaketin içerisinde uğraştığı da görünüyor. Sizi bir gırdabın içerisine almış. Alma verme dengenizi de bozmuş. Bir şeylerle yani kararlar e, veremiyorsunuz, alma verme dengesini e, kuramıyorsunuz, savaşlar, mücadeleler veriyorsunuz. Bunu, bu bunun yüzünden bu bayanın yaptırdığı bir de ayrıyeten burada yansıyan şu an suya e, bir muska. Dediğim gibi enerjim kiminle kimlerle tuttuysa bu kolektif bakım için olduğu için geçerli. Şu an maddi manevi olarak durumunuz sıkıntılı, derin düşünceler içerisindesiniz. Büyük bir sıkıntı görünüyor. Hem ne için?
Yaptıysa, her ne için yaptıysa ortada yani. Sizi gırdaba sokmak, işte dediğim gibi başınızdan musibetler, belalar eksik olmasın. Hasetliğinden, fesatlığından, riyakarlığından, sizi çekemediğinden kaynaklanıyor, yapılmış olarak yansıyor bu. Durumu gelince siz daha iyi bu kişinin bu durumu siz daha iyi biliyorsunuz yani toparlamaya çalışayım. Çünkü kötü negatif enerji ile karşılaştığımda hem beni de kilitliyor. Ondan dedim bu durum her neyse bu kişi kim ise siz daha iyi biliyorsunuz. Belki mal mülkle aranızda manevi bir konuda olabilir. Durup dururken niye bu kadar uğraşsın ki? Mal paylaşım var, mülk mü, mirasla ilgili mi bu kişi? E belki akrabanız veya çevrenizden veya bir başka olayınızdan da olabilir. Kancayı takmış. E dediğim gibi bu durumu siz daha iyi biliyorsunuz. Ama benim bildiğim, hissettiğim bir felaket sürekli başınızda dönüp durmuş. Bekarsanız nasibinizle, kısmetinizle, ailenizle, evliyseniz hanenizde, çocuklarınızla, eşinizle uğraşıp durmuş. Daha da uğraşmaya çalışıyor. Ama siz dualarınızla ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Ettiğiniz duaların hürmetine artık bir feraha, selamete çıkmak istiyorsun. Sadece bir rahatlama oluyor ama gene dönemsel dönemsel bu şeylerin gırdabın içinde buluyorsunuz kendinizi. Ayrıyeten de burada bir iftiraya, bir e, zarara da uğrayabilirsiniz. on iki ile on beş rakamı yansımış. Bu süreçler arasında o da olabilir, bilemiyorum ama bu rakamlarla alakalı olarak bu kişi sizinle sürekli olarak uğraşan kişi. Belki iş yerinizden, mahallenizden, akrabada, kardeş de, anne de olabilir. Veya size kancayı kim taktıysa da o da olabilir. Durup dururken yani uğraşmaz. Ama bu kişi gerçek yüzünü göstermeyen, sizin hanenizde gözü olan bir kişi bu. Onu da söyle, söylemek isterim. Bu kişinin hasetliği çok yüksek görünüyor. Bildiğim şu an bu kişiye karşı temkinli, dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü siz bunu tanıyor, biliyorsunuz. Bu kişiyle karşı e, Bir galip gelme durumunuzda görünüyor. Allah'ın izniyle inşallah da galip gelirsiniz. Ee, siz daha önce bir gitgeller yaşamışsınız. Bir mutsuzluk, bir umutsuzluk, bir kırgınlık, aşk kırgınlığı da olabilir. Bu eşin de olabilir, birlikte olduğun kişi de olabilir. Bir bitiş enerjisi var. Ama siz bu aşamada neye karar verirseniz bu da sizin için hayrınıza olacak olarak görünüyor. Güzel dostlar, hayatınızdaki kişiyle bir küs, bir barışıksınız. Niye bu böyle yani? Bu bir küs, bir barış, bir git, bir uzaklaşma, bir dönüş, bir pişmanlık. Ama bu kişi ise çok atarlı, tutarsız bir karaktere de sahip. Bunu da söyleyeyim ama. Böyle tutarsız, atarlı, hem suçlu hem de güçlü olmaya çalış, çalışıyor. Dediğim gibi ne dili duruyor, ne dişi duruyor, rencide etmesi, ağzından çıkan kelimeleri haddi hesabı sınırı aşıyor. Ama dediğim gibi bu kişiyle sonunuz görünür mü, görünmez mi? Ama baktığımda sonunuz görünmüyor. Çünkü dili e, aşırı derece ağzı pis, ağzından çıkan kelimeleri nereye gittiğini bilemiyor, tutarsız olarak yansın. Allah'ım ne diyeyim, hakkınızda hayırlısını nasip eylesin inşallah. Tez vakitte de bir kararınız olur. Ama bununla sonunuz görünmüyor bu kişiyle. Evli misiniz bilemiyorum ama dediğim gibi hep bir e, kargaşa içerisinde kırgınlıklar, bitişler enerjisi öyle olduğu için o şekilde söyledim. Ama dediğim gibi karar size kalmış. Hep böyle irdelenmeyle, evlilikte olsun, böyle birliktelikte olsun nereye kadar gidebilir? Dediğim bu kişinin biraz değil fazlasıyla ağzı pis, atarlı, tutarsız bir karaktere de sahip. Allah'ım hakkınızdaki hayırlısını nasip eylesin. İnşallah hayırlı günleriniz olsun. Allah'ım o güzel kalbinizden, o güzel yüreğinizden neye niyet ettiyseniz, ne için tez vakitte kabul eylesin inşallah, feraha selamete çıkarsın güzel dostlar. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinizce, o güzel yüreğinizce olsun inşallah.